Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Faiz yiyenler şeytan çarpmış gibi kalkacaklar. Bu e, ayette geçiyor. Bu durum nerede olacak? Dünyada mı yoksa ahirette mi? Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de Bakara suresi iki yüz yetmiş beşinci ayette şöyle buyurmaktadır. Faiz yiyenler yerlerinden şeytanın çarptığı kimsenin kalktığı gibi kalkarlar. Bu onların alışveriş de aynen faiz gibidir demelerindendir. Halbuki Allah alışverişi helal, faizi ise haram kılmıştır. Kim Rabbinden öğüt gelir de yaptığını terk ederse geçmişte aldığı onundur ve onun işi Allah'a aittir. Kim de tekrar faizciliğe dönerse işte onlar cehennemliktirler. Orada ebedi olarak kalacaklardır. Evet, faizi almak, vermek ve yemek suretiyle faizle muamele yapanlar kıyamet gününde kabirlerinden ancak şeytanın çarptığı sara hastalığına yakalanarak kendini yerden yere atan kişinin kalktığı gibi kalkarlar. Onların kabirlerinden bu şekilde kalkmalarının sebebi e, inkar etmeleri ve iftirada bulunarak alışveriş de faizdir, faiz gibidir, niçin bu haram olsun demelerindendir. Halbuki Rabbimiz alışverişi e, helal kılmıştır, faizi de haram kılmıştır. Kim Rabbinden bir öğüt ve korkutma geldikten sonra faiz yemekten vazgeçerse e, önceki önce olanlar olmuştur ve onun işi Allah'a aittir. Ama ondan sonra elbette ki tövbe etmeli ve bir daha asla buna dönmemelidir. Rabbimiz isterse geçmişi affeder, isterse azap eder. Evet kardeşlerim, burada ifade edilen yerlerden maksat, yani yerlerinden şeytanın çarptığı kimse gibi kalkarlardaki yerlerden maksat, Mücahid, İbn Abbas, Said bin Cümeyr, Katade, Rebi bin Enes, Dehhak ve İbni Zeyd'e göre kıyamet gününde dirildikten sonra kalkacakları kabirlerdir. Yani insanların insanlar kabirlerinden aynı bir bitkinin tohumdan, topraktan çıkması gibi kabirlerinden çıkacaklar. Üstlerini başlarını çırpacaklar. Böyle şaşkın şaşkın etrafa bakacaklar. İşte bu durumda kıyamet gününde faizcilerin alametleri şeytanın çarpmış olduğu kişi gibi saralı bir şekilde olmalarıdır.
İmam Taberi diyor ki eğer denilecek olursa ki ayet-i kerimede faizi bizzat yiyenler zikredilmektedir. Ticaretlerinde faizli işlem yapan ve onu fiilen yemeyenler de bu ayetin beyan ettiği cezaya çaptırılacaklar mıdır diye bir soru sorulursa ona denilir ki faizi sadece yiyenler değil, her türlü faizli muamelede bulunanlar bu ayetin beyan ettiği hükme dahildir. Ancak ayetin indiği zaman faizcilerin faizden elde ettikleri gayrimeşru kazancı en çok yeme ve içmelerinde kullandıkları için ayette faiz yiyenler ifadesi yer almaktadır. Yoksa bütün faizde muamele yapanlar bu ayetin kapsamına girmektedirler. Nitekim şu ayet-i kerime ve şu hadis-i şerif bu hususu ortaya koymaktadır. Allahu Teala buyuruyor ki ey iman edenler, Allah'tan korkun ve eğer iman ediyorsanız faizden arta kalanı bırakın. Böyle buyuruyor. Peygamberimiz de şöyle buyurmaktadır. Allah faizi yiyene de, yedirene de ve şahid, şahidine de, katibine de lanet eder. O halde kardeşlerim, böylesine büyük bir suç olan faizden şiddetle sakınmalıdır. Hatta ve hatta faiz yiyenler, faize bulaşanlar hakkında çok şiddetli tehditler Kur'an'da bulunmaktadır, hadislerde bulunmaktadır. Bakara suresi iki yüz yetmiş sekizinci ve iki yüz yetmiş dokuzuncu ayetlerde şöyle buyruluyor. Ey iman edenler, Allah'a karşı gelmekten sakının ve eğer gerçekten iman etmiş kimseler iseniz faizden geriye kalanı bırakın. Ve iki yüz yetmiş dokuzuncu ayette şöyle devam ediyor. Eğer böyle yapmazsanız Allah ve Resulü ile savaşa girdiğinizi bilin. Eğer tövbe edecek olursanız ana paralarınız sizindir. Böylece siz ne başkalarına haksızlık etmiş olursunuz ne de başkaları size haksızlık etmiş olur. Evet kardeşlerim, faiz işine bulaşan, faiz yiyen, faiz işlem yapanlar bilmelidir ki Allah ve Resulü tarafından kendilerine savaş açılmıştır. Allah ve Resulü'nün birisine savaş açması demek, Allah ve Resulü ile savaşa girmek demek çok büyük bir cürümdür. Allah ve Resulü birisine düşman olması, ona savaş açması o kişinin dünyada da ahirette de perişan olacağı anlamına gelmektedir. Öyle o halde böylesine büyük bir günahtan şiddetle sakınmalıdır. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.